Yeni bir videodan hepinize selamlar canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Ben çok iyiyim. Bugün klasikte Terizla oynayacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Denemek için aldım. Yani çok bildiğimden değil.
Hepsini
O yüzden yorumlarda bana çok kötü davranmayın. XP Lane çok oynamıyorum ama arada bir kalıyor. Ben de hani oynanan hero'ları öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden de Terizla aldım. XP Lane kalmışken hazır dedim. Terizla'yı deneyeyim. Videoya da alayım. Ne olur ne olmaz. Klasik videosu çok atmıyorum kanala. Paquito var karşımızda. İlk başlarda bizi zorlayabilir. Güçlü çünkü. Ve XP Lane'de sürekli tercih ediliyor.
Karanlığa teslim olması.
Ben çok bilmediğim için Hero'yu şey yapacağım. Biraz safe oynamayı düşünüyorum.
Karanlık dünyaya
Hasarlaşacağız böyle böyle. Yapacak bir şey yok. Güzel, aşağıda Moskova'yı aldılar. Hop. Hop. Güzel hasar verdik bu arada. O skill'i görmediniz. <laughs> Yorumlarınızı gördüm. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim kanalıma destek olduğunuz için. Bu videoyu da beğenirseniz benim için çok çok iyi olur. Kanalın keşfetinin açılması lazım çünkü. Yeni olduğu için takipçiye, beğeniye, yorumlara çok ihtiyacım var. Şimdiden yorum yapanlara teşekkür ediyorum. Yani ulti atmana gerek yoktu ona. Ben gelmiştim zaten desteğe. Biraz çalar gibi oldum. Hoş olmadı ama. Hop.
Nesillerdir
Evet, o da diyor ultini harcadın mı diye.
çaldı.
Hop. Şunu alalım. Manamız yok. Ama lane'i itmek istiyorum.
İntikam ateşi
Şöyle alalım. Oy, kötü oldu bu. Çık çık çık. Mana yokken bir şey yapamam ona. Ama o minyonu istiyorum.
teslim olması.
Şöyle minyona atlayacağım. Hop. Çıktık. Güzel. Hadi bakalım gidip bir yenilenelim. Sonra da gelelim tekrardan. Güzel. Yani Terizla'yı karşıda oynayanları görmüştüm. Bizim takımda oynayanları görmüştüm. Ama yeteneklerine çok hakim değilim. Biliyorum tabii ki ama yine de çok hakim değilim.
Katletti.
Hop. Yok burada. Şöyle şuraya vuralım zehrimizi.
Beni çok
Hop hop. Tek amacım minyon almak şu anda. Seninle uğraşmak istemiyorum. Önce bir skillim geleydi. Hop. Öldük. İşte bundan bahsediyordum. Ay, base falan atıyor. Base falan atıyor. Dur dur, ben sana göstereceğim. Çok bilmiyorum ama takım desteği gelirse hallederiz o Paquito'yu diye düşünüyorum. Selena da güzel şey yapıyor.
Geri dönebilirim.
Darlıyor. Birinci yetenek zehir vuruyor. İkinci yetenek bam güm bam güm üstlerine atlıyor. Güzel. Sen çok şımardın ama ha. O kadar da uzun boylu değil. Beni görüyor, geri gitmiyor. Hayırdır? Yakalayamıyoruz da, kaçıyor, hızlı kaçıyor.
Işığın karanlığa teslim olması.
Harley geldi. Teşekkür ederiz. Geldi ama o adam gitti yani. Burada durmanın bir anlamı yok. Base attı o adam.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Kuleye vuracağım 1-2. Birazcık altın alalım, kasalım. 1-2 item bitirdikten sonra Terizla yenilmez oluyor gerçekten. Çok fazla hasar tanklayabiliyor. Çıktım. Bak şımarıyorsun ama. Şımarma kardeşim. Şımarma. Tamam. İlk itemimiz bitti. Şimdi gel bakalım. Hop. Hop. Çıktık. Şurada o. Bak buraya gel. Kaplumbağayı alıyor bu. Almasın. Ultim de yok. Ultim de yok. Ne yapacak? Canım. Seninkisi bana işlemez bu arada. <laughs> Paquito geldi. Çıkacağım bu arada buradan. Hop, zehirledim. Güzel tuttu ama devam etme Selena, o seni keser. Dedim. Dedim ama ben. Güzel aldı Paquito'yu Moskov'umuz. Ama onu kesecekler orada. Yani değer miydi bir Paquito için? Dur dur, halledeceğiz ya. Ben birazcık pasif kaldım. İtem çıkana kadar pasif oynamak zorundayım mecbur.
Ama halledeceğiz yani. Şu minyonu bir alalım. Daha fazla destek olacağım takıma. Kuleyi açsam çıkacağım buradan da. Şu altını alayım. İtem bitirmemiz lazım. Hop hop. Hadi. Gördüm seni. Yenilememizi basalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şımarma Paquito bak. Tamam öndesin ama ben seni harcarım. Oyun sonu harcarım seni. Haberin olsun.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Hop. Hop alalım. Beni düşürmeye çalışıyor da yani düşmem ben. Kolay kolay. Haberin olsun. Hop.
Karanlığa
Hemen alalım şurayı.
an meselesi.
Bak şımarıyorsun ama. Şımarıyorsun ama. Seni harcarım dedim bak. Hadi. Hadi. Yapamadık onu. Yemedi onu. Onu yiyeydi iyiydi. Hayır, hayır, hayır. Öldün sen. Sen de öleceksin. Birazdan dur. Skillim dönsün. Gerçi kaçacak o.
Kuleniz saldırı altında.
Kaçtı.
İntikam ateşi
Güzel. Çok şımardı Paquito ya. Sinir etti beni. Hayırdır sen, hayırdır. O kadar da korkak değilim yani. Elimdeki hero güçlü, biliyoruz o kadarını.
Nesillerdir aktarılan planları kim
Hop. Aldık onu da. Güzel. Ayazımız da bitti. Hop. Hadi devam edelim. Şuradan
nasıl geri dönebilirim?
midde bir şey yok. Gitmeye gerek yok. Altta dönüyor olay. Gel bakalım Paquito. Ha, öyle akıllı olacaksın.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop. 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 Gel bakayım. Gel bakayım. Sen bana base mi atıyordun ha?
İntikam ateşi bitiriyor.
Ha? Şımarık. Şımarık şey. Al sana base. Gidip bir manamı mı doldursam ya?
Beni çoktan Rafa kaldırdı.
Dolaşmayalım manasız. Minyon geliyor. Ya şu minyon dalgasını da alalım, öyle gidelim. Paquito gitmiştir belki. Ay gitmemiş, o da gitmemiş. Şımarık. Şımarık. Ne haber?
Nesillerdir
Pata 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 pata.
plan çaldı.
Vallahi vururum kafana. Güzel. Selena tuttu, kesti. Çok şımardın Paquito sen. Teşekkür ederim Selena'cığım. Kuleyi açtık bu arada. Hop. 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 Harit geldi. Bir şeyler yapabilir miyiz? Manamız yok. Yapamayız. Çık çık. Mana yok ki keselim.
Aktarılan planları çaldı.
Hadi. Çıkalım. Güzel ya Terizla ile oynamak. Ölmüyorsun ya. <laughs> Ama çok hantal. Ben hantal hero'lara çok oynayamıyorum. O yüzden yani oynarken hoşlanmıyorum. Ve XP lane kalabiliyor bazen. O yüzden hero skalamı genişletmem gerek. Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz? Şuraya bir ulti. Hoppala. Çok güzel oldu bu arada ya. Çok iyi olmadı. <laughs> Git. Sen de öldün bu arada. Öldün öldün. Kaçamazsın. Çok güzel. Çok güzel. <laughs>
Beni çoktan rafa
O kaçtı ama ona yapacak bir şey yok. Alalım burayı hemen. Sen ne yapıyorsun Kuf? Güm. Güm. Öldü. Gel gel bunu al. Ben de alabilirim bu arada. Manamız çabuk bitiyor çünkü. Hop. Tamam, güzel. Lord'a girelim. Hadi Moskov. Moskov gitti. O zaman ben de bırakıyorum. Tek başıma kesmem zor olur çünkü. Bunların görüşünü alalım. Gelecekler tekrardan. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hop. Basamadık ultiye. Hop. Bastım. Hadi. Hadi. Kestiniz onları. Kestiniz. Güzel. Çok iyi oldu bu arada. Tanklayabileceğimiz kadar tankladık. Takımımız da halletti geri kalanlarını. Saber geliyor. Vallahi gümletirim ha. Kafanıza kafanıza vururum.
Lane'lerimiz geride ya. Ben bir base atayım. Hop, Paquito geldi. Paquito. Oy, bunu görmediniz. <laughs> Paquito çok iyi kaçabiliyor ya. Güzel bir hero bu arada. Ama ben hiç beceremiyorum Paquito'yu. Lord'u alalım artık ya. Al şu Lord'u ya.
Karanlık.
Ha. Sen kime atlıyorsun? Kime atlıyorsun sen? Ben varım burada, ben. Vallahi kafana kafana gümletirim. Harit, akıllı ol.
Planları.
Buraya gel. Hop, tuttum seni. Hop, hop. Bir tane daha vuramadık lan. <laughs> Kafasına vuramadım. Sen çık oradan. <laughs> Ölecekti. Güzel oldu bu arada ya. Çok hoşuma gitti. Al hadi. Tamam, çıktım çıktım, merak etme. Hop. Ya şu Lord'u bir alsak. Oy, Selena'mızı kesti. Dur. Bunu keseyim, Lord'a girelim. Hop. Hop. Güzel. Ama artık Lord'a girebiliriz ya. Lord. 40 kere söyledim Lord diye. Canın çıksın.
Teslim ol.
<laughs>
An meselesi.
Haydi, haydi kestik. Haydi kestik. Moskova gel Moskova. Harley gel. Moz farkı diyor. Olabilir bu arada. Hop. Hop. Iiii. O nasıl hasar? Öldük. Hadi. Hadi. Kestik bunu da. Hop. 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 <laughs> Çok iyi ya. Gelin şu Lord'u alalım artık. Yeter vallahi yeter ya. Kaç kere bozduk Lord'u ya. Hadi. Ah, aferin Moskova gel. Lane'i iteriz kardeş. Lane kolay. Hadi. Kestik. Az kaldı. Az kaldı. Bitti. Ha gayret. Evet. Hop. Güzel. Yansıma da bitti.
Beni bitiriyor.
Bakayım. Şurayı itelim. Pat pat pat. Çok güzel. Skill'i de çok hızlı dönüyor bu arada. Çok hoşuma gitti ya. 3 saniyede bir vuruyor vallahi tepelerine tepelerine. Hadi gel. Hadi alalım bunu.
Hadi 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 hadi.
Geri dönebilirim.
Selena da güzel tutuyor ha. Aralardan derelerden yapıyor bir şeyler. Bizde kaldı mavi. Saber. Hayırdır? Hop. Duvara vurman lazım. Kufra öyle kullanılmaz. Tamam, benim de skill'ler sağa sola gidiyor ama <laughs> ben bilmediğimden ilk defa oynuyorum. Lütfen. Orada ne oluyor? Bir şey olmuyor. Hop. Hop. Güm. <laughs> Çok güzel be. Çok hoşuma gitti. İyi oyundu. Çok güzel bitti bu arada. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum atarsanız benim için çok değerli gerçekten. Kanala abone değilseniz de abone olmayı düşünebilirsiniz. Her gün yeni videolar atıyorum. Şöyle datayı da gösterelim. Teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.